Bir zamanlar dünyayı değiştirecek kadar güçlü bir zihin, yalnızca gölgeler arasında var oldu. Onun adı Nikola Tesla'ydı. Ancak Tesla'nın dehası sadece dünyanın dört bir yanını aydınlatacak kadar güçlüydü. Aynı zamanda zihinsel karanlıkla da savaşı vardı. Tesla, elektriği şekillendiren adamdı. Ancak icatlarının arasında karanlık bir boşluk vardı: yalnızlık, takıntılar, anormal düşünceler. Tesla, hayatı boyunca toplumdan uzak kalmayı tercih etti. Onun için yalnız olmak dehasının bir bedeliydi. Peki, Tesla'nın takıntılı halleri sadece bir dahinin normal parçaları mıydı? Yoksa deliliği onu gerçekten ele geçirmiş miydi? Tüm bu delilik söylentileri Tesla'nın toplumla bağlarını koparmasına neden oldu. Çoğu zaman yalnızca kendi fikrinde, kendi dünyasında yaşıyordu. Ancak bir soru vardı. Tesla, dehasını dünya ile paylaşmak için değil, sadece kendi akıl sağlığına sahip kalabilmek için mi çalışıyordu? Bir başka dahi, fakat farklı bir karanlıkla savaşıyor. Vincent Van Gogh. Sanatının içindeki çığlıklar, ruhsal acısının yansımasıydı. Onun deli olduğunu kimse söyleyemezdi. Ancak toplum onu o kadar dışladı ki akıl sağlığı ciddi şekilde bozuldu. Van Gogh, sanatını yaratırken ruhunun derinliklerinden acıyı ve yalnızlığı çekerek dışarıya yansıttı. Ama o, her fırça darbesinde kendini kaybetti. Onun dehası ve deliliği arasındaki ince çizgi giderek bulanıklaştı.
Ve sonunda kulaklarını kesme olayının ardından Van Gogh, sanatıyla birlikte akıl sağlığını da kaybetmeye başladı. Herkesi şaşırtan bu hareket bir deliliğin sonucu muydu? Yoksa sanatının içinde bulduğu kendi özgürlüğü müydü? bin dokuz yüz otuz üçte Nazi Almanyası'ndan Amerika'ya kaçan Albert Einstein. O artık sadece bilimsel formüllerin adamı değildi. Yahudi kimliği ve düşünce özgürlüğü onu hedef haline getirmişti. Dahiliği yalnızca fiziksel evrenin sırlarını çözmekle kalmıyor. Aynı zamanda zulümden kaçmanın yollarını da arıyordu. Birçok bilim insanı tarafından dahi olarak kabul edilen Albert Einstein, fiziksel evreni anlamamıza yardımcı oldu. Ancak Einstein'ın zihni sürekli karmaşık düşüncelerle meşguldü. Görelilik teorisini geliştirmeye başladığında, evrenin yasalarını anlamakla birlikte kendi zihinsel karmaşasıyla da yüzleşmek zorunda kaldı. Einstein toplumdan kopmuştu. Kendi dünyasında soyut kavramlarla çevrili bir şekilde evrenin sırlarını çözmeye çalıştı. Peki, bu yalnızlık ve takıntılar Einstein'ın dehasını mı besledi? Yoksa akıl sağlığını bozmasına yol açan bir yalnızlık hikayesinin başlangıcı mıydı? Ve sonra John Nash. Matematiksel zekası dünya çapında övgüler aldı. Ancak Nash'in zihni de bir savaş veriyordu. Şizofreni, gerçekle hayal arasındaki çizgiyi silen bir hastalık. Nash, matematiksel formüllerle uğraşırken aynı zamanda kendi akıl sağlığını kaybetmeye başladı. Nash, hayatı boyunca deliliğin pençesinden kaçmaya çalıştı. Ancak şizofreni onu işte böyle şekillendirdi. Matematiksel dahiliği ile akıl sağlığındaki dengesizlikleri birbirine karıştı. Sonuçta dahi olmaktan deli olmaya doğru bir kayış mı yaşandı? Yoksa onun için bu iki kavram birbirinin tamamlayıcısı mıydı?
Tesla, Van Gogh, Einstein, Nash, her biri topluma yeni bir şeyler sunmuş dahilerdi. Ancak bu kişiler toplumun normal algılarından sapmıştı ve bu onların hayatlarını hem şekillendiren hem de yok eden bir etkendi. Toplum, farklı olanı genellikle deli olarak etiketler. Peki, biz onları deli mi olarak kabul etmeliyiz? Yoksa topluma karşı cesur birer devrimci dahi olarak mı? Her deha, kendi içindeki karanlıkla savaşarak topluma yeni bir ışık sundu. Ancak bu ışık genellikle yalnızlık ve acı ile yoğruldu. Peki, dahiliğin gerçekte nasıl bir şey olduğunu düşünüyoruz? Bu isimlerin her biri belki de kendi içlerinde deli ve dahi olmanın sınırlarını zorladılar. Delilikle dahilik arasındaki çizgi sizce nerede başlıyor? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer bu tarz hikayeler ilginizi çekiyorsa, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Birlikte daha fazla zihnin derinliklerine inmeye devam edelim.